Merhaba Binance'ler, bu videoda piyasa emri yani market emri hakkında konuşacağız. Piyasa emri mevcut en iyi fiyata hızlı alım satım yapılmasını sağlayan emirlerdir. Tamamlanması için likidite gerektirir. Yani daha önceden emir defterine işlenmiş limit emirlerine dayanarak gerçekleştirilir. Emirlerin emir defterine işlendiği limit emirlerinin aksine piyasa emirleri mevcut piyasa fiyatı üzerinden anında gerçekleştirilir. Bu da piyasa alıcısı olarak komisyon ücreti ödeyeceğiniz anlamına gelir. Nasıl kullanılır? Diyelim ki 2 BNB almak için bir piyasa emri oluşturmak istiyorsunuz. Binance hesabınıza giriş yaptıktan sonra istediğiniz BNB piyasasını seçin. Örneğin USDT kısmından BNB USDT paritesini seçiyorum. Daha sonra piyasa emri sekmesini bulun. Piyasa sekmesine tıkladım ve miktar olarak 2 BNB olarak ayarlayıp BNB al butonuna tıklayın. Gördüğünüz gibi bir onay mesajı geliyor. Alt kısımda da işleminizin gerçekleştiği detaylar burada bulunuyor. Ama diyelim ki mevcut piyasa fiyatından 500 BNB almak istiyorsunuz. Mevcut en ucuz limit satış emri tüm piyasa alım emrinizi karşılamaya yetmeyecektir. Bu yüzden emriniz otomatik olarak sıradaki limit satış emirleriyle eşleşecek ve sizin talep ettiğiniz miktar tamamlanana kadar emir defterinde yukarı ilerlemeye devam edecektir. Buna slippage denir ve slippage'da en iyi satış fiyatı emri gerçekleştikçe artacağından fiyat ortalamasının artması ve daha yüksek komisyon ödemenizin sebebi budur. Yani piyasa alıcısı olarak hareket ettiğiniz için. Ne zaman kullanmalısınız? Piyasa emirleri satın alımı belli fiyattan yapmaktansa emirlerin gerçekleştirilmesinin daha önemli olduğu durumlarda kullanışlıdır. Bu da piyasa emirlerinin sadece slippage nedeniyle daha yüksek fiyatlara alım yapmaya ve komisyon ödemeye razı olduğunuz durumlarda kullanmanız gerektiği anlamına gelir. Diğer bir deyişle piyasa emirlerini yalnızca aceleniz olduğu durumlarda kullanmalısınız. Bazen stop limit emirlerinizin geride kaldığı ve en kısa sürede alım satım yapmak zorunda olduğunuz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Hemen alım satım yapmanız ya da sıkıntılı durumlarda kendinizi bir an önce kurtarmanız gereken böyle durumlarda piyasa emirleri kullanışlı olabilir. Fakat eğer kriptoya ilk kez giriyorsanız ve altcoin almak için Bitcoin kullanıyorsanız piyasa emirleri kullanmaktan kaçının, çünkü aksi takdirde ödemeniz gerekenden daha yüksek miktarlar ödersiniz. Böyle durumlarda limit emirleri kullanmalısınız. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.